Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Profesör Doktor Kamil Mutluer 87 yıllık hayatına sayısız görev sığdırdı. Mutluer 1982-1986 yılları arasında Hacettepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı ve Maliye Bölümü Başkanı olarak görev yaptı. Profesör Doktor Kamil Mutluer 1997-1998 yıllarında Başkent Üniversitesi'nde öğretim üyeliği, rektör yardımcılığı ve hukuk fakültesi dekanlığı görevlerini üstlendi. Mutluer, Başkent Üniversitesi'ndeki görevlerinin ardından 1998-2001 yıllarında Sayıştay Başkanlığı'nda bulundu. Profesör Doktor Kamil Mutluer, Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde dekan olarak görev yaptığı sırada Profesör Doktor Mehmet Haberal'a fakülteye mahkeme salonu kurma fikrini iletmiş, böylece Başkent Üniversitesi Hukuk Fakültesi Türkiye'de mahkeme salonu olan ilk üniversite olarak bir tarihe daha imza atmıştı.
Bu üniversiteyi kurduktan sonra hukuk fakültesini kurarken yaptığımız önemli şeylerden bir tanesi işte bu salonu kurmaktı.
Mutluer'in cenaze namazı Bilkent Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde meslek arkadaşları, eski siyasiler, aile yakınları ve sevdiklerinin eşliğinde kılındı.
Allahu Ekber.
Başkent Üniversitesi'nin kurucusu ve Yönetim Üst Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Haberal, Mutluer'i son yolculuğuna uğurlarken yalnız bırakmadı. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Mutluer'in naaşı önünde dua okuyup ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileklerini iletti. Mutluer defnedilmek üzere Gölbaşı Mezarlığı'na götürülürken Profesör Doktor Mehmet Haberal elini naaşın üzerinden hiç çekmedi. Profesör Doktor Kamil Mutluer'in ilk toprağını da Profesör Doktor Mehmet Haberal attı. Defin işlemlerinin ardından Mutluer'in mezarı çiçeklerle süslendi.
الرحيم مالك يوم الدين.
Aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim.